Maun Süresi Arapça okunuşu ve Türkçe Meali. Bismillahirrahmanirrahim. Erra'eytellezî yukezzibu biddin fezâlikellezî yed'ul yetim ve lâ yahuddu ve lâ ta'mil miskin feveylün lil musallin ellezîne hum an salâtihim sâhun ellezîne hum yurâun ve yemna'unel mâun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Din gününü yalanlayanı gördün mü? İşte o yetimi itip kalkar, yoksulu doyurmayı teşvik etmez. Şu namaz kılanların vay haline. Onlar namazlardan gafildirler. Onlar gösteriş yaparlar ve onlar küçük bir yardımı da engellerler. Sadakallahul azim.